Onur! Ben burada olacağım, bana bak. Ben gideceğim oraya, bana bak. Tamam.
Açık kalsın, açık kalsın. Böyle kalsın.
Aşkın yazanı çok, geride hep yalanı. Kalpsiz olanı tok, bu mu bunun kuralı? Nerede soranı çok, niye ki yok bulanı? Bitmez sana ah, yaşıyor utalanı. Haydi dön bir bak yüzüme, var mı kaldı mı aşktan eserin? Kalbi çarptı en son sözüme, kan olsan damarıma da keserim. Vazgeçmem yine sevmekten, yüreğim ateşe döner sönmekten. Sen gibi yaşamak kalpten hep ırak, bilirim beter ölmekten. Kaç git koş ve bırak, dondur bu durak, korkmam yine bitmekten. Sen gibi yaşamak kalpten hep ırak, bilirim beter ölmekten. Aşkın yazanı çok, geride hep yalanı.
Cemalettin, aşağı alabilir miyiz seni abi?
Kalpsiz olanı tok, bu mu bunun kuralı? Nerede soranı çok, niye ki yok bulanı? Bitmez sana ah, yaşıyor utalanı.
Haydi dön bir bak yüzüme, var mı kaldı mı aşktan eserim? Kalbi çarptı en son sözüme, kan olsam damarıma da keserim. Vazgeçmem yine sevmekten, yüreğim ateşe döner sönmekten. Sen gibi yaşamak kalpten hep bırak, bilirim beter ölmekten. Kaç git koş ve bırak, dondur bu durak, korkmam yine bitmekten. Sen gibi yaşamak kalpten hep bırak, bilirim beter ölmekten. Vazgeçmem yine sevmekten, yüreğim ateşe döner sönmekten. Sen gibi yaşamak kalpten hep bırak, bilirim beter ölmekten.
I hear you calling India.
Welcome to India. We don't need nobody but India. She's enough to make the party go wild. I can live my life here right now. It's a little bit scandalous, but she lives the life a little bit dangerous. Everybody in the club, can you handle us? I can live my life here right now.
Oh, come on, rock my body. Can you handle how I move? Are you feeling naughty? I'm gonna hypnotize you. Are you ready for me? And then you never say no, no, no. The sky is the limit. I can fly. Are you with me? Get your eyes on your prize and your mind is the time. Oh baby, you know that you'll never say no, no, no. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Oh la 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 la. I hear you calling India. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Oh la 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 la. I hear you calling India. My body, can Can you handle how I move? Are you feeling naughty? I'm gonna hypnotize you. Are you ready for me? And then you never say no, no, no. The sky is the limit. I can fly. Are you with me? Get your eyes on your prize and your mind at the time. Oh baby, you know that you will never say no, no, no.
Zafer abi bayrağı gördüğü zaman zamanı gör, zamanı gösterdiği zaten
Oh la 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 la. I hear you calling in the
Her hafta
I hear you calling in the air. Everybody stand up, wanna see your hands up. I wanna see you move your body, girl, don't stop. And if you're balling, let me hear you calling. 'Cause we'll be at the after party till the morning. Everybody stand up, wanna see your hands up. I wanna see you move your body, girl, don't stop. And if you're balling, let me hear you calling. 'Cause we'll be at the after party till the morning. Oh, how I rock my body. Can you handle how I move? Are you feeling naughty? I'm gonna hypnotize you. Are you ready for me? And then you never say no, no, no. The sky is the limit. I can fly. Are you with me? Get your eyes on your prize and your mind at the time. Oh baby, you know that you will never say no, no, no.
Abi benim
Here comes Johnny singing oldies goldies. Be-Bop-A-Lula, baby, what I say. Here comes Johnny singing, I got a woman down in the tunnel trying to make it pay. He got the action, he got the motion. Oh yeah, the boy can play. Dedication, devotion, turning all the night time into the day. Do the song about the sweet loving woman. Do the song about the night. Then he do the walk. Do the walk of Yeah, you do the walk of life. Here come Johnny, gonna tell you a story. Hand me down my walking shoes. Here come Johnny with the power and the glory. Backbeat, the talking blues. He got the action, he got the motion. Playing the boy can play. The dedication, devotion, to turning all the night time into the day. A song about a sweet loving woman. They do the song about the night. Then they do the walk. Do the walk of life. Yeah, you do the walk of life. Here come Johnny singing oldies goldies. Be-bop-a-lula, baby, what I say. Here come Johnny singing, I got a woman down in the tunnel trying to make it pay. He got the action, he got the motion. Oh yeah, the boy can play. The dedication, devotion, turning all the night time into the day. And after all the violence and double talk, it's just a song ain't all the trouble and the strife. You do the walk, yeah, you do the walk of life. Mm, you do the walk of life. Ooh.
Surround yourself with happiness. Soon it's gonna be alright.
Efendim abi.
So what if your life is so sad? Soon it's gonna be alright. Come on and break down all your walls.
Abi herkes oynuyorsa alan, alan çok memnun herkes ama istiyorsan değiştir.
Soon world becomes so light. Give up your fears and feel the joy. Soon comes the morning light.
I open my arms for something delicious. Come and jump to my soul station. Go back your heart for justification. So why don't you come to my place?
Gula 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 mari bandare, jani bandare, kuli bandare, kuri baka kuri baka bandare, jani bandare, kuli bandare. Gore gore chapati parota paniya, hey gore gore chapati parota hey. Gore gore chapati parota paniya, hey gore gore chapati parota hey. Gula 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 mari bandare, jani bandare, kuli bandare, kuri baka kuri baka bandare, jani bandare, kuli bandare. Gore gore chapati parota paniya, hey gore gore chapati parota hey. Gore gore chapati parota paniya, hey gore gore chapati parota hey.
Open your eyes and look around. Soon there will be a sign. Allow your soul nothing but love. Soon you'll be fly so high. Tomorrow is never too far. Soon you'll realize we all must become united. Soon we'll become one love.
Kula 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 mari pandare, chani pandare, kuli pandare. Kuri baka kuri baka pandare, chani pandare, kuli pandare. Corre corre chapati parota pania, hey, corre corre chapati parota hey. Corre corre chapati parota pania, hey, corre corre chapati parota hey.
Gözlerim gözlerine açılıyor başka manzara. İstemem ki ben muhabbeti ruhumu bahara götürüyor aşk hikayeme dur diyemem ben. Geceleri uyurken sen, sabahı zor getiren ben. Şarkılar susuyorken şarkılar yazdıran sen. Eve senle dönüyorsam, evden senle çıkıyorsam, aklımı alamıyorsam aşksın. Eve senle dönüyorsam, evden senle çıkıyorsam, yine de doyamıyorsam aşksın.
Big Ağız.
Ellerim ellerine kavuşuyor başka mevsime yaz diyemem ben. Esiyor aşkın rüzgarı, kalbime esiyor bir güneş düşün hiç gitmiyor. Geceleri uyurken sen, sabahı zor getiren ben. Şarkılar susuyorken şarkılar yazdıran sen. Eve senle dönüyorsam, evden senle çıkıyorsam, aklımı alamıyorsam aşksın. Eve senle dönüyorsam, evden senle çıkıyorsam, yine de doyamıyorsam aşksın.
Geceleri uyurken sen, sabahı zor getiren ben, şarkılar susuyorken, şarkılar yazdıran sen. Eve senle dönüyorsam, evden senle çıkıyorsam, aklımı alamıyorsam aşksın. Eve senle dönüyorsam, evden senle çıkıyorsam, yine de doyamıyorsam aşksın. Eve senle dönüyorsam, evden senle çıkıyorsam, aklımı alamıyorsam aşksın. Eve senle dönüyorsam, evden senle çıkıyorsam, yine de doyamıyorsam aşksın. Keyfi yolunda, aşkı sonunda.
Aşkın özü sözü bir olmaz mı? Sana verilen her şey hep az mı? Havayı gönlün akıllanmaz. Bizdeki tavuk komşuda kaz mı? İçimi çıtır çıtır yedin bitiririm. Kıpırtıları tek tek yitiririm. Benim etim ne ki budum ne olsun. Aşk oyununda kötü ütüldüm.
Ah. Evet değerli seyircilerimiz, değerli yarışmacılar, kortejimiz yaklaşık on beş dakika sonra başlayacak. Ekiplerin son halini, son konumlarını almalarını rica ediyorum.
Sen aşkolik, aşkolik, aşkoliksin. Hem egoist, mazoist, nevrotiksin. Desinler, sevsinler ama sen sersefil ve hepten bitiksin. Sen aşkolik, aşkolik, aşkoliksin. Hem egoist, mazoist, nevrotiksin. Desinler, sevsinler ama sen sersefil ve hepten bitiksin.
Ah.
Aklım gide gele yorulmaz mı? Şu eziyetin ömrüne farz mı? Zavallı Ruhun niye hiç duymaz? Ellerinki söz, bizimki caz mı? Canımı çekip çekip geri getiririm. Kırıntıları tek tek götürürüm. Ettiğin ki bolun olsun. Aşk oyununda beni yitiririm. Ah, herkes senin olsun. O aç gözün doysun. Sen aşkolik, aşkolik, aşkoliksin. Hem egoist, mazoist, nevrotiksin. Desinler, sevsinler ama sen sersefil ve hepten bitiksin. Sen aşkolik, aşkolik, aşkoliksin. Hem egoist, mazoist, nevrotiksin. Desinler, sevsinler ama sen sersefil ve hepten bitiksin. Sen aşkolik, aşkolik, aşkoliksin. Hem egoist, mazoist, nevrotiksin. Desinler, sevsinler ama sen sersefil ve hepten bitiksin. Sen aşkolik, aşkolik, aşkoliksin. Hem egoist, mazoist, nevrotiksin. Desinler, sevsinler ama sen sersefil ve hepten bitiksin.
Evet, kortej geçişi için az bir zamanımız kaldı. Şöyle takımları sayayım baştan aşağı. Formulacı Güneş Enerjili Araç yarışlarına katılacak takımları ve araçlarının isimlerini takdim ediyorum. Anadolu Üniversitesi'nden Anadolu Güneş takımı Sanatolya ve Thunderbird'le yarışıyordu. Ankara Üniversitesi Hitit Güneşi Güneş Arabası takımı Güne Bakan iki ve Güne Bakan üç ile yarışıyordu. Evet, bütün takımları sayacağım. Balıkesir Üniversitesi Proje Kulübü Jet on'la katılıyor. Bülent Ecevit Üniversitesi iki araçla katılıyor. Takım adı Günyüzü iki ve Günyüzü bir. Araçları da takımlarının adlarından Günyüzü iki ve Günyüzü bir.
Celal Bayar Üniversitesi Eko Magnezya takımın adı Magar F on üç ile yarışıyor o da. Çankaya Üniversitesi Kartem takımın adı ve Çanadoll'la katıldı o da yarışmaya. Yine dokuz Eylül Üniversitesi de iki araçla katılıyor yarışmaya. Alternatif Enerji Kaynakları Topluluğu S üç ile Solaris yedi Simirna ile katılıyor yarışmaya. Dumlupınar Üniversitesi, Dumlupınar University Solar Car Team e, takımın adı Ayzonaye on üç ile katılıyor o da yarışmaya. Ege Üniversitesi Aycin Solar Team Pars. Evet, F M B Işık Üniversitesi Apollon Solar Car Team Apollon G üç ile katılıyordu. Teşekkür ediyorum alkışlarınız için. Gazi Üniversitesi Aleta takımı Batmaz'la katılıyor yarışmaya. Bu arada yaklaşık otuz beş derece altında kortejimiz başlamak üzere. Gaziantep Üniversitesi Otomobil, Robot ve Enerji Topluluğu Oretron'la katılıyor.